Bu yıl bayram namazı da koronavirüs nedeniyle eskisi gibi kılınamadı. Vatandaşlar camilere sabahın erken saatlerinde gelirken eskisi gibi bayramlaşma olmadı, sosyal mesafeli namaz kılındı.
Şu mübarek Ramazan bayramı hürmetine en güzel şekilde kabul eyle Allah'ım.
Geçtiğimiz yıl vaka sayılarının yüksek olması sebebiyle camilerde bayram namazları kılınamamıştı. Bu yıl ise sosyal mesafe ve maske kurallarına uyarak camilerde bayram namazları kılındı.
Adem'den itibaren insanlığa rehber olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Azimüşşan'a kadar Kur'an'ı bize
Taraklı Yusufbey Mahallesi'nde yüzyıllardır devam eden bayram geleneği bu yılda yapılamadı. Eski görüntülerin arandığı bu bayramda camiden çıkan vatandaşlar tokalaşmadan, büyüklerin ellerinden öpmeden sessizce evlerine dağıldı.
Sakinşehir Taraklı, Yusufbey Mahallesi'nde yüzyıllardır devam eden bayramlaşma geleneği maalesef koronavirüs salgını sebebiyle bu yılda gerçekleşmedi.